Arkadaşlar merhaba.
Selamlar herkese.
Malum 7. sezon geldi ve 3 gün öncesinde falan patch notlar yayınlandı. O yüzden birçoğunuz güncellemenin bir kısmına hakimsinizdir diye düşünerek hızlı hızlı ama detaylı bir şekilde göstererek bir anlatım yapacağız. Bazı konular öncelik taşıdığı için patch notlara göre değil, kendi önem sıramıza göre bir video olacak.
Evet.
O yüzden Pathfinder'dan başlayalım. <laughs> Malumunuz main'im. Grapple bekleme süresi, bug'ları, pasif özelliğinin değer kaybetmesi gibi mevzular yüzünden ben dahil birçok oyuncu merakla Pet'e ne olacak diye düşünüyordu. Ama sonuç hüsran oldu. Şimdi öncelikle diğer sezonlarda dedikleri gibi Pathfinder'ı eşsiz kılan bir özellik gelmedi. Aksine Pathfinder'ı daha da vurulabilir yaptılar.
Evet, o konuda Pathfinder'a çok söz vermişlerdi. Pathfinder'ı daha eşsiz kılacağız vesaire diye ama herhangi bir şey yapmadılar.
Aynen. Hiçbir değişiklik yok. Hatta kötü anlamda değişiklikler var. Hitbox'ı Pathfinder'ın yeniden düzenlendi ve buna rağmen şu low profile özelliğini de kaldırmadılar. Low profile ne diye soranlar için kısaca anlatayım hemen. Yapı olarak daha ufak tefek olan karakterler vurulması zor olduğu için %5 daha fazla hasar alıyor. Daha iri karakterler de Fortified özellikleriyle %15 daha az hasar alıyorlar ve mermiler koşarken bu karakterleri yavaşlatmıyor. Şimdi bu durumda evet, Pathfinder ince ama uzun benim gibi. <laughs> Yani yapı olarak bir lifeline veya raid değil. O yüzden bu olay başlı başına saçmayken şimdi daha da saçma bir hal aldı. Çünkü artık Pathfinder vurmak daha kolay olacak. Grapple olayında da maksimum süreyi 35'ten 30'a düşürdüler ve hesaplama süresinin başlangıcını yere bastığınız an değil, grapple'ı bıraktığınız an olarak değiştirdiler. Yani Pathfinder rehberimizi izleyen varsa hakimdir konuya. Yani grapple'ı attınız, ivmelendiniz diyelim. Havadayken tekrar grapple'ı bıraktığınızda yeni bekleme süreniz başlamış oluyor. Böyle olunca maçlarda ihtiyaç duyacağınız ortalama grapple'larda 25 saniye civarı bir bekleme süresi alıyorsunuz. Hemen şuraya çıkıvereyim veya şunun arkasına kaçıvereyim dediğiniz kısa mesafelerde de 10-15 saniye civarı bir bekleme süreniz oluyor. Pathfinder'ın son hali bu şekilde oldu. Yani Grapple'da çok büyük bir değişiklik yok ama vurulması daha kolay oldu yani. Sonra neden bahsedelim?
Yeni Legend Horizon geldi. Horizon'dan bahsedelim istersen.
Hı.
Horizon hakkında detaylı bir karakter rehberi yapacağız bu arada. Şimdilik böyle bir ön izleme olarak biz aslında böyle bir Legend gelmesine sevindik. Çünkü Apex hızlı bir oyun. Hızlı bir oyun olmasına rağmen çoğu karakter defansif. Yeni gelenler de biraz defansif oldu, Rampart olsun, Wattson olsun vesaire.
Wattson olsun.
Yani yeterince atarlı olmayan karakterler geldi. Horizon ise pasif, tactical ve ulti özelliği olarak atarlı bir karakter aslında. Ofansif bir karakter yani. Yani atlarım, zıplarım, düşmana dalarım, atara atar diyen bir oyun tarzınız varsa sevebileceğiniz bir Legend.
<laughs>
Yani bayağı Octane jump pad'inden çok yükseliyor havaya. Görmüşsünüzdür elbette.
Evet. Ya bir nevi Octane'in ultisi bunun pasifi diyorum, tactical'ı gibi bir şey hatta yani.
Evet.
Daha düşük cooldown ve yükseklere çıkayım, adama dalayım, zıplayayım edeyim vesaire dediğinizde bu karakter iş görüyor. Şimdi şöyle oluyordu mesela, ben Pathfinder oynuyorum. Kim diyelim? Rıza veya Furkan Octane oynuyor. Hızlı karakterleriz, atlıyoruz, zıplıyoruz vesaire falan, grapple atıp rushlıyoruz.
Üçüncü karakter böyle biraz yavaş kalıyordu, geride kalıyordu. Özellikle Hale geride kalıyordu.
<chuckles> Dombalak başıma koşuyordum.
Artık Horizon'ı mainlerse o da gayet peşimize aynı hızla yetişebilir, aynı yerlere çıkabilir vesaire. O açıdan atarlı bir karakter olduğu için hoşumuza gitti yani. Ama tabii detaylı karakter incelemesinde detaylı bir şekilde anlatırız. Özellikle cooldown vesairesi nasıl kullanılır, neye dikkat etmeniz lazım, hepsini anlatırız.
Evet, sonra bildiğiniz üzere yeni harita Olympus geldi. Bu arada 2 hafta boyunca sadece Olympus oynanacak. Hani her yeni gelen haritada olduğu gibi. Sonrasında World's Edge ve Olympus arasında dönüşüm olacak. Rank maçların ilk yarısı Olympus'ta oynanacak. İkinci yarısı World's Edge'de oynanacak. Kings Canyon bu sezon rank maçlarda hiç oynanmayacak.
Aynen, bir nevi rafa kaldırdılar Kings Canyon'ı, değil mi?
Aynen, normal maçlarda da bir süre oynanmayacak. Tüm sezon boyunca mı oynanmayacak onu bilmiyorum.
Aynen. Yeni harita hakkında da hani soruyorsunuz nasıl, beğendim mi, ben hiç beğenmedim, işte çok kötü harita abi vesaire diye söylüyorsunuz, yazıyorsunuz falan. Bence hemen erken davranmayın bu konuda. Sizlerden çok fazla yorum geliyor ama bu World's Edge geldiğinde de bu yorumlar geliyordu. Abi harita çok kötü, Kings Canyon'ı geri istiyoruz, ne olur mail at falan diyordunuz. Mail atsak da bir şey bizi umursamazlar zaten de. Bu yeni geldiğinde haritaya hakim olmadığınız için harita size kötü gelecektir. Bu çok normal. Hani nereye bakacaksın, nerede hızlı loot yapacaksın, neresi favori mekanın olacak ki oynamadığın için favori mekanın yok. Ondan dolayı biraz bekleyin, alışırsınız büyük ihtimal. Onun da artık didik didik biz böyle oynadıktan sonra bir gameplay ile falan görürsünüz yani haritaya ne derece hakimiz, haritanın güzel yanları, kötü yanları vesaire. Değil mi?
Ya vaktimiz olursa aslında harita rehberi de yapmak istiyorum ben şahsen. Ama söz vermiş olmayalım.
Yani zaten yoğun video koymaya çalışıyoruz bu ara özellikle.
Evet.
Çünkü iş yoğunluğum biraz azdı. Tekrar bir iş yoğunluğu olursa hani hem video sayısı azalabilir hem de o konuda söz vermeyeyim harita incelemesi olarak.
Evet.
Ama zaten gameplay'de o haritada oynayacağımız için gameplaylerde o haritayı görürsünüz yani. Sonra araç gelmişti. Neydi aracın ismi?
Trident isminde bir araç geldi.
Trident diye mi okunuyor? Ben ona Trident der geçerdim ha.
Bu Olympus haritasında seri bir şekilde yer değiştirmemiz için tasarlanmış. Bu arada third person ve first person ifadelerini kullanmak istiyorum. Sonra yorumlarda şey diyecekler, yarı İngilizce yarı Türkçe konuşuyorsun gibi yorumlar gelecek. Biraz çekinerek söylüyorum ama süren kişi third person olarak sürecek bunu. Ateş eden arkadaşlarınız, yani yolcu olan arkadaşlarınız da first person olarak ateş edebilecekler.
Aynen. Bu arada bu araç patlamıyor. Hani diğer oyunlardaki gibi. Araç hiçbir şekilde hasar almıyor ama vurulabiliyor. Vurulması da ne demek oluyor? Siz aracı 3 arkadaş sürüyorsunuz diyelim ki. Yani 3 arkadaş bir araçtasınız. Aracı ateş ettiklerinde araca gelen hasar 3 kişiye de paylaştırılıyor. Değil mi?
Evet, evet.
Yani karşı tarafın da 3 kişi olduğunu düşünürseniz 3 kişi aynı anda aracı taramaya başladığında içeridekiler zıbam diye eriyebilir.
Oo, cayır cayır.
O yüzden dikkat etmeniz gereken noktalar var. Siz yolda giderken baktınız ki aracınız taranıyor. Bir an önce böyle güvenli bir yere park edip inip canınızı doldurup ondan sonra çatışmaya girmeniz gerekiyor. Çünkü eğer ateş eden kişilere doğru sürer sonra ineyim çatışayım derseniz can olarak onlardan çok daha dezavantajlı bir şekilde fight'a girmiş olacaksınız. O yüzden kişilere doğru değil, daha safe bir yere aracı park edip saldırmanız gerekiyor.
Şeyi düşünüyorum bir yandan. 3 tane Sheila kurulsa yan yana. Gelen bir aracı üçü birden taramaya başlasa <chuckles> nasıl olur diye böyle.
Ben iner, eğer yaşıyorsam böyle ellerini sıkar tebrik eder. Sonra lobiye dönerim yani, yapacak bir şey yok.
<chuckles>
<laughs>
O yüzden suratımda bir gülümsemeyle oturuyordum böyle.
O kadar işsizlerse yapacak bir şey yok. Evet. Sonra Sheila deyince aklıma geldi. Bu aracın iki adet bölmesi var bir nevi. Buralara Sheila yerleştirebiliyorsunuz. İşte gas trap koyabiliyorsunuz. Wattson'ın pylonunu koyabiliyorsunuz. Yani yolda giderken bir yandan shield'ınız da olsun, değil mi?
Aha.
İşte gas trap ne işe yarar bilmiyorum aracın üstünde. Tamamen görüşünüzü kapatır gibime geliyor ama bu tarz şeyler, eklentiler yani özellikler, yetenekler diyeyim, aracın üstüne yerleştirilebiliyor.
Hı hı.
Onun dışında öncelik sırası olarak diğer karakterlerden bahsedelim. Değişiklikler var çoğunda, değil mi?
Hı hı.
Böyle ciddi değişiklikler değil belki ama değişiklikler var yani.
Evet. Hızlı hızlı gidelim o zaman.
Olur olur.
Bangalore'un ultisinin patlamadan önceki süresi 8 saniyeden 6 saniyeye düşürüldü. Yani Bangalore bir alana ulti attığında artık o alandan daha hızlı çıkmamız lazım.
Aynen.
Kaostik değişikliği, kaostik gazlarındayken artık kör olmayacağız. Yani görüşümüz artık etkilenmeyecek. Fakat buna göre Kaustik'i biraz bufflamak gerektiği için de bunu dengelemek adına gazın verdiği hasar biraz arttırıldı.
Bu arada ben ne ağlıyordum sen Caustic oynarken. Kör oldum senin trap'in yüzünden.
Evet.
Adam beni görüyor, ben adamı göremiyorum vesaire diye. Hala da kızıyordu yani ne yapabilirim falan diye. İzletiyordum ya sana replayleri. Bildiğin ben körüm.
Hı hı.
Kendi takım arkadaşımın gazından dolayı ben körüm. Adam daha dışarıda olduğu için o kör değil ve bildiğin dezavantaj oluyordu. Artık onu kaldırmışlar. Ya ben bir şeyden ağlıyorsam arkadaşlar, <laughs> bir şeyi beğenmiyorsam hakikaten bir sonraki sezon, belki 5 sezon sonra o olay değişiyor.
<chuckles> Doğru ama.
Bir güncelleme alıyor yani. Mirage'da değişiklik var. Mirage'ın decoy'ları artık tek mermiyle yok olmayacak. 45 hasar aldığında yok olacak. Değil mi? Ama bunları tabii hayalet gibi düşünün.
Evet.
Mermileri geçirecekler. Yani arkasına saklanayım 45 hasar o öndeki yesin sonra hasarı ben yiyeyim gibi bir şey olmayacak. 45 hasar yedikten sonra kaybolacak Mirage decoy'ları.
Evet. Octane'e bayağı buff geldi. Octane'in pasif iyileşmesi 2 kat arttı.
Aynen. Ya Octane'seniz artık syringe taşımanıza gerek yok gibi bir şey yani.
Aynen. Neredeyse öyle. Hatta belki öyle yani.
Aynen, kit alın. Çok fazla canınız gittiyse kit basarsınız. Azsa bekleyin dolar yani.
Hı hı.
Wattson'da değişiklik var. Çitlerinin verdiği hasar 10'dan 15'e yükseltilmiş. Değil mi?
Hı hı.
Başka bir değişiklik yok. Loba'da Black Market'ten artık sınırsız mermi alabileceğiz. İki slot vardı ya, onun birini mermiye harcıyordunuz, birini attachment alıyordunuz. Bazen neyi alsam diye kararsız kalıyordunuz falan. Yalnız şöyle bir durum oluyor. Gıcıklık olsun diye Loba ultisi kurup etraftaki bütün mermileri çekip sağa sola atıp etrafta mermi bırakmama durumu olabilir. Özellikle alan daraldığında. Öyle bir şey yaparlarsa tekrar bir güncelleme alabilir. Yani mermi için ekstra bir slot açabilirler yani. Bilmiyorum o şekilde kullanılır mı, bir istismar durumu olur mu bilmiyorum.
Olursa yine değişiklik alacaktır diye düşünüyorum, bakalım.
Rampart'ta da bir iyileştirme geldi. Sheila'nın tamamen dönmeye başlaması 2 saniyeden 1.25 saniyeye düşürüldü. Duvarının da kurulması 4 saniyeden 3 saniyeye düşürüldü.
Aynen. Şimdi öncelik olarak sen ne dersin bilmiyorum ama şu hayat kalitesi güncellemesi diyorlar ya. Bence onlar oynanış açısından çok önemli.
Hı hı.
Ona bir değinelim istersen.
Evet.
Şimdi airdrop'larda bir değişiklik var. Yani bu airdrop'ların renkleriyle alakalı bir değişiklik var. Eskiden bütün drop'lar, replicator'lar vesaire mavi gözüküyordu ya. Artık onu değiştirdiler. Bir o ışığı gördüğünüzde eğer açık ten rengi ise normal drop, yani oyunun drop'u, mavi ise lifeline drop'u, yeşilimsi bir renkte ise yani turkuaz gibi bir şey sanırım. O zaman da replicator olduğunu anlayacaksınız ve bu icatlara yaklaştığınızda ışığı sönüyordu ya, hani o zaman da bir panik oluyordu. Ulan adam mı geldi falan gibisinden. Artık öyle bir şey yok. Açılana kadar ışığı sürekli yanacak. Yani yanıyormuş şekilde göreceksiniz.
Evet.
Değil mi? O iyi oldu. Oynanış açısından gayet olması gereken bir değişiklikti. Bunu da Rıza'ya yakın zamanda ağlamıştım şu renkleri değiştirseler ya diye.
Hı hı.
Eklenti değişikliği var. Şimdi diyelim ki bunu bu metinde olduğu gibi değil, size örnek vererek anlatayım, daha iyi anlarsınız büyük ihtimal. Şimdi elinizde bir tane 301 var diyelim. Bir tane de Spitfire var. 301'inizde beyaz bir tane barrel takılı, tamam mı? Spitfire'ınızda da hiçbir eklenti yok. Yerde de mavi bir tane barrel gördünüz. Elinizde 301 varken mavi barrel'ı aldığınızda mavi barrel otomatikman 301'e takılıyor. Beyaz barrel da düşmek yerine, yere düşmek yerine eğer takılabiliyorsa diğer silahınıza yani Spitfire'a otomatikman takılıyor. Böyle bir değişiklik var. Bu loot yapma, attachment değiştirme açısından bayağı hızlandıracak güzel bir değişiklik, değil mi?
Evet.
Replicator değişiklikleri. Replicator'da artık silah yapamayacağız. Bence bunun sebebi orada yapılan silahın normalde bulunamıyor olması. Hani 301 gibi mükemmel bir silah var ama sadece Replicator'da yerden bulamıyorsunuz. O durum oyuncularda biraz sıkıntı yarattı galiba. Onu kaldırmak için Replicator'da artık silah yapamayacaksınız. Onun yerine battery yapacaksınız. Ama bir tane silah eklenti yapma gibi bir durum var. Yani diyelim ki Longbow gibi bir şey ele alınmış. Longbow'a şarjör, Longbow'a işte şey Skull Piercer vesaire. Aynı şekilde ikisi birlikte Replicator'da olmaya devam edecek. Longbow Replicator'da olmamasına rağmen. Bir de Replicator'da bir eşya yaptınız diyelim. Azıcık sağa sola bakarken bir dönüyorsunuz. O eşya oradan gitmiş. Öyle durumlar oluyordu. Bunu engellemek için bir eşya yapıldıktan sonra 5 saniye boyunca alınamıyor kimse tarafından. Ama siz işaretlerseniz burada bu var gibisinden, yani arkadaşınız için bir şey yaptıysanız o gelip işaretlenmiş eklentiyi direkt alabiliyor.
Evet, oyuncular birbirlerinin yaptığı şeyleri çok çalıyorlardı.
Evet.
Ben de çok çaldırdım. O kadar para verip çanta yapıyorsun orada.
<laughs>
Adam gelip çat diye alıyor. Bir daha peşinde çanta çanta diye koşuyorsun. İyi olmuş bence bu.
Ben başından ayrılmıyordum ya. Sonra silah değişiklikleri var. Bildiğiniz üzere R99 drop'tan geri geldi. Onun yerine Prowler'ı oraya kaldırdılar. Bu olay bazı silahları çok sevenler için can sıkıcı olabiliyor. Mesela zamanında Peacekeeper'ı çok severek kullanıyordum ben. Drop silahı yaptılar ve bir daha da geri gelmedi. Kraber da zaten drop silahı. Ben ne yapam? Daş mı kemirem? Hani Böyle bir silah çok seviyorsunuz ve kaldırılıyor, o hoş olmuyor ama herhalde R99 Prowler'a göre çok daha sevilen bir silah olduğu için birçok oyuncunun çok daha işine gelecektir bu durum. Değil mi?
Prowler benim canım ciğerim ama.
Prowler ve Select Fire senin canın ciğerinde ama bizi rahatlattı. Artık Select Fire aramayacaksın. Sürekli Select Fire istemeyeceksin yani.
<chuckles>
Ondan iyi oldu. Altın silahlar değişti. Yeni altın silahlar Wingman, Sentinel, Havoc, G7 ve Alternatör. Wingman demişken bu arada Wingman'e de yeni bir hop-up geldi. Wingman ve R45'e takılıyor bu hop-up. Bu hop-up'ı taktığınızda silahı çekmek, indirmek ve ADS'e geçmek, yani nişan almak çok daha hızlı olacak. Bir de hareket etmiyorken hip fire, yani nişan almadan sıktığınız atışlar daha isabetli gidecek. Daha az dağılması olacak. Select Fire'da kaldırıldı bu arada. Ama drop'tan Prowler aldığınızda üzerine takılı gelecek. Bu Select Fire bir de işte neye, Havoc'a takılıyordu değil mi? Kimse kullanmadığı için zaten onu da kaldırmışlar.
Evet.
Diğer silah değişikliklerine de böyle hızlı hızlı bir değineyim. Hemlock'un sekmesi biraz daha arttı. Kısaca özetlemek gerekirse Hemlock biraz nerflendi. Kasksız oyuncuya vurduğu headshot hasarı da düşürüldü değil mi?
Evet.
Havoc'un tepme deseni değiştirildi. Önce yukarı, sonra sağa, sonra sola, sonra tekrar <laughs> yukarı tepecek. Ne kadar işinize yarar bu bilgi bilmiyorum ama. L-Star, onun da aynı şekilde Havoc gibi tepme deseni değiştirildi.
Bir de aynı şekilde L-Star biraz daha hızlı soğuyacak.
Ha, aynen. Ateş ettiğinizde diyelim ki ısınıyor, duruyor ya silah. Tekrar ateş etmeye başlama süresi kısaldı yani, değil mi?
Hı hı.
Sentinel, battery basılmış Sentinel artık saf hasar vuracak. Önceden sadece kalkana ekstradan hasar vuruyordu biliyorsunuz. İşte kalkanı tek seferde alıyordu. Artık battery bastıysanız kalkansız bir oyuncuya da 70 vurmak yerine 88 damage vuracaksınız. Triple Take bir önceki sezonda hızlandırmışlardı atış hızını. Şimdi tekrar düşürdüler. 1.3'ten 1.2'ye düştü. Sonra önemli olarak kalkanlarda değişiklik var. Artık kalkanımıza seviye atlatmak için daha fazla hasara ihtiyacımız olacak. Oyuna başladığınız 0 seviye kalkanı işte 1 seviye yapmak için artık 50 değil 100 vurmanız gerekiyor. Bir seviye kalkanı 2 yapmak için 125 değil artık 150 vurmanız gerekiyor. 2'yi 3 yapmak için de artık 300 hasar vurmanız gerekiyor. 250'den çıkardılar. Artık son seviye kalkan için de 750 hasar vurmanız gerekiyor. Eskiden 500'dü bu.
Ama bu bayağı artmış.
Aynen. Yani oyunun ortalarına doğru her loot box'ta kırmızı shield buluyordunuz ya, artık büyük ihtimal mor bulacaksınız.
Evet.
O kadar hasar vurmuş olunmayacak yani. Yeni Battle Pass geldi. Battle Pass inceleme videosu yapar mıyız bilmiyorum. Yaparsak onda daha detaylı anlatırız ama kısaca anlatayım. Sistem biraz değişti çünkü. Artık tecrübe puanıyla değil yıldızla seviye atlayacağız. Bu yıldızlar da nasıl çalışıyor? Her görevden yıldız alıyorsunuz. Görevin zorluğuna göre de verdiği yıldız sayısı değişiyor. 2 yıldızlık görev var, 1 yıldızlık görev var yani. 10 yıldız yaptığınızda da bir seviye atlamış oluyorsunuz. Ama tabii tecrübe puanını da seviye atlamanıza etkisi var. Çünkü 10.000 tecrübe puanı aldığınızda bir yıldız kazanacaksınız. Kulüp olayı geldi. Çok soruyorsunuz. <laughs> Onu da hemen anlatalım. Kulüp nedir, ne işe yarar? Klan mantığı gibi bir şey aslında bu kulüp. Klan tagınız olur ya başka oyunlarda. Bunda da kulüp tagınız oluyor. İsminizin başına o tag geliyor. Biz de kulüp açacağız. Evet. Tabii ki açacağız. OKK hatta açtık. OKK kulübün adı. Kendiniz bir kulüp oluşturabiliyorsunuz veya olan bir kulübe katılabiliyorsunuz. Şimdilik maksimum 30 kişiyle sınırlandırmışlar. Fakat ileride bu durumun değişebileceğini de söylemişler. Kulüp kurarken veya dahil olmak için kulüp ararken farklı seçenekler var. Mesela kulübünüzdeki maçlarda küfür olsun mu olmasın mı? Mikrofon şart mı değil mi? Rank mi yoksa unrank mi oynayacaksınız vesaire gibi böyle taglar ekliyorsunuz. Etiketler ekliyorsunuz kulübünüze. Ona göre insanlar kulüp araması yapıyorlar. Bu kulüpler ne işe yarıyor şimdi? Ortak böyle achievement'lar olacak sanırım. Ortak görevler olacak kulüp halinde yapılabilen. Bu görevlerden rozetler kazanacaksınız. Mesela iki kişisiniz partide. Üçüncüye ihtiyacınız var. Tüm kulübe davet gönder deyip birinin gelmesini bekleyebilirsiniz. Kulüpten adam çağırabilirsiniz yani. Şimdi bizim kulübümüze gelirsek de çok soruyorsunuz kulübe geleyim mi abi, kulüp kurdum mu, katılayım mı falan diye. Çok fazla istek olduğu için hak verirsiniz ki katıl yapan üyelerden kulübe alım yapmayı düşünüyoruz. Çünkü oyun oynadığımız yakın bir çevremiz var. Öncelikle onları alacağız. Kalan sayıyı da katıl yapan üyelerden almayı planlıyoruz.
Çünkü zaten yakın çevremiz bir 10 kişi falan ediyor. Kalan kişileri rastgele almamız mümkün değil.
Yani rastgele alırsak kesin birilerine haksızlık olur. Bu haksızlığı önlemek için de bir ayrıcalık koymamız gerekiyordu.
Evet.
Onun için de böyle bir karar aldık. Katıl yapan üyeler kulübe gelebilecekler. Bu kulübün de kendi içinde farklı seviyeleri var. Grand, Captain, Admin ve Owner diye. Grand ne işe yarıyor? Grand kulübe giriş rütbeniz, yani birinci seviye rütbe. Kulüp içi davet gönderip alabiliyorsunuz. Sohbete katılabiliyorsunuz Grand'sanız eğer. Captain aynı katılda olduğu gibi bir alt rütbenin yapabileceği bütün şeylere sahip. Artı olarak kulübe katılım davetlerini gönderebiliyorsunuz. Kulübe adam çağırabiliyorsunuz yani. Admin yine aynı şekilde daha altındaki özelliklere sahip. Kendi altında olan oyuncuları kulüpten atabiliyor. Kulüp ayarlarını değiştirebiliyor, duyuru yapabiliyor, şikayetleri okuyabiliyor ve Grand rütbesindeki üyeleri Captain rütbesine yükseltebiliyor. Owner da mekanın sahibi, yani ben kulübe dair her şeyi yapabiliyor. Sadece bir tane owner olabiliyor. Artık seni de admin yaparız, kusura bakma.
Olur.
Bu arada owner bir tane oluyor sadece. Diğerleri admin'den, işte captain'dan, grant'tan dilediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Yani 10 kişi grant, 10 kişi captain yapabilirsiniz. O sayıda bir limit yok. Son olarak ne kaldı? Alan hasarı değil mi? Başka bir şey atladık mı?
Evet. Yok.
Artık alandan çok daha az hasar alacağız. Alan dışında daha fazla bekleyebileceğiz veya alan dışından rotasyon yapabileceğiz duruma göre. Öncekine kıyasla neredeyse yarı yarıya bir düşüş var bu arada. Bayağı bir düşüş var. Oyun başı neredeyse aynı zaten aldığımız hasar ama böyle oyun ortalarında veya oyun sonu hasarlarda %10 bir düşüş var. Eskiden 6. ve 7. daralmada, yani oyun sonunda 25-25 canımız gidiyordu. Artık 15-15 canımız gidecek. Başka ne var? Bug fix'ler var. Bu konuda ben yaralıyım, sizi bilmiyorum. <laughs> Bug fix'lere ne değinmek istiyorum ne de yeni bug görmek istiyorum artık. Umarım yeni sezonun yeni bug'ları olmaz. Benim diyeceklerim, anlatacaklarım, gördüğüm, gözlemlediğim bu kadar. Var mı senin ekleyeceğin bir şey?
Yok. Zaten dediğim gibi karakter rehberi ayrıca gelecek.
Battle Pass gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Battle Pass'te belki çekebiliriz.
Evet, başka bir şey kalmadı.
Bu arada 10.000 aboneye özel bir yayın yapacağız. Günü tam belli değil. Sohbet muhabbet yayını olacak. Bu yayında da bir Apex Coin çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Battle Pass demişken bunu da belirteyim. Onun duyurusunu da Instagram'dan yaparız büyük ihtimal. Topluluk mesajı da atarız.
Hı hı.
Şimdiden söylemiş olalım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlarınıza da bizden bahsederseniz seviniriz.
Hoşça kalın.